Günaydın, bugün 26 Haziran Perşembe. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endekslerinde dün karışık kapanışlar yaşandı. Trump'ın Fed Başkanı Powell'ın faiz oranlarını düşürme konusunda yavaş kaldığına yönelik eleştirileri piyasalarda baskı oluştursa da, teknoloji hisselerindeki alışlar, Fed'in büyük bankaların sermaye gereksinimini azaltacak düzenlemelere onay vermesi düşüşü sınırladı. Nvidia hisse fiyatında dün %4'ü aşan yükselişte tarihi kapanış yaşandı. Nasdaq endeksi %0.31, banka endeksi %0.7 yükseldi. Orta Doğu'da gerginliğin yatışmasının, Amerika'da büyük banka ve teknoloji hisselerindeki alışların risk iştahı üzerinde olumlu etkilerinin sürdüğünü görüyoruz. Amerika endeksleri bugün vadeli tarafta yukarıda hareket ediyor. Asya borsaları Güney Kore ve Hong Kong dışında olumlu tarafta açıldı. Avrupa borsalarının dünkü zayıf kapanışın sonrasında bugün güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Orta Doğu kaynaklı haberlerle birlikte piyasalarda, Trump yönetiminin gümrük vergileri ile ilgili yürüttüğü ticaret görüşmeleri, vergi indirim planı piyasaların gündeminde ön plana bulunuyor. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları, gayri safi yurt içi hasıla, dayanıklı mal siparişleri verileri açıklanacak. İçeride Merkez Bankası'nın 19 Haziran tarihli para politikası kurulu toplantı tutanakları yayınlanacak. Gelecek hafta 3 Temmuz'da Haziran ayı enflasyon rakamları açıklanacak. Borsa İstanbul tarafında salı günkü yükselişin sonrasında dün hafif satışlar etkili oldu. BIST 100 endeksi günü 9418 seviyesinde günlük bazda eksi %0.32 değer kaybıyla tamamladı. Teknik olarak bakıldığında kısa vadeli göstergelerde aşırı satımdan geri dönüş işaretlerinin sürdüğünü görüyoruz. Piyasa üzerinde satış baskısında durulmanın teknik olarak sürmesi, endekste 9000 seviyesine yakın başlayan toparlanmanın kısa vade için devam etmesi bekleriz. Endekste yükselen hareket içinde 9500 seviyesinin aşılması durumunda kısa vadeli teknik hedef olarak 9700-10.000 bandı gösterilebilir. Ara destek noktalarımız 9350 ve 9210 seviyelerinde bulunuyor. Bu çerçevede Borsa İstanbul'un bugün güne hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareketi içinde Galata Wind, İş Bankası C, Koç Holding, Koza Madencilik, Tofaş Fabrika, Türk Telekom, Vakıfbank hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.